Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz canlı yayınımıza hoş geldiniz. Tabii ki şu an canlı yayınımızın 9. 10. dakikası, saniyesi daha doğrusu. Kimse yok ama bu canlı yayınımız kalıcı olduğu için de sonrasında sizler izleyeceksiniz. Öncelikle tüm İslam coğrafyasının mübarek kandil gününü, Berat Kandilini en içten, en kalbi duygularımızla kutlar. Nice sağlıklı, mutlu, huzurlu bir yepyeni yıllar diliyoruz. Valla bugün de böyle ben oturduk. Velicim de karşımda, Veli abim de karşımda. O da telefonla oynuyor. Dışarıda da inceden yağmur var. Bugün de günlerden 17 Mart 2022. İki tane de, üç tane olduk. Üç tane de güzel izleyicilerimiz bizlere 6'ya çıktık. Birden izlemeye başladı. Şöyle bir o abilerimiz de kimler bakalım, şöyle bir isimlerini de yazarsa, birer de beğeni kondururlarsa çok mutlu oluruz. Öyle açtım ofisimizden. Şöyle dedim bir genel sohbet yapalım, muhabbet edelim dedim. Hani gündeme dair, piyasalara dair, ekonomiden memnun musunuz? Türkiye'nin gidişatından memnun musunuz? Emlak sektöründen memnun musunuz? Hani kafanıza takılan emlakla ilgili biz yereldeyiz, yerel bölgedeyiz, gören yereldeyiz. Hani kafanıza sorulan, takılan sorular varsa siz bana sorun, ben size sorayım. Böyle karşılıklı bir muhabbet, bir sohbet edelim diye canlı yayınımızı açtık. Onun için oturduk. Tabii sizler de maşallah katılım Veli, öyle bir katılım oldu ki.
Evet.
Sorma bak, mesajlar yazıyor altta, yetiştiremiyoruz. Kim ne yazmış diye böyle öyle bir mesaj yazıyorlar ki anlatamam sana. Yani bak şu an 1770 tane şey var. <laughs> İzleyici var.
Evet.
Beğeniler gürül gürül. Maşallah yani o kadar hızlı takip ediyorlar Veli. Bak senin adını söyledikten sonra o 1780'e çıktı.
Maşallah.
Baksana abi. Bir bak bakalım, bir bak.
Maşallah.
Bir bak abi, öyle çevirme abi, bak işin seksiliğini kaçırıyorsun. Öyle yap, buradan bakacaksın, komedili olacak. Şöyle bir kafanı çeksene. Ha böyle yap. Senin kafan gene çıkmadı ya. Ha.
Çıktı.
<laughs> Ha. Ya abi biraz işi şeyini al böyle. Öyle bakmadın mı daha güzel olacak. Böyle kendine doğru çevirdin mi işin şeyi gidiyor.
Hmm.
Orijinalliği gidiyor değil mi?
Evet.
Espri anlayışı kalmıyor. Onu anlatmaya çalışıyoruz. Bak karşıda da böyle İbrahim abimiz var. O da maşallah hiç durmuyor, arı gibi. Çaylarımızı da içtik. Şöyle, ofisimiz de sıcak, üşümüyorsun değil mi Veli abi?
Böyle de bir şey sorun olmadı mı? Canlı yayın açıyoruz ya YouTube'da.
Hı hı.
Kimse biri de böyle bir şey soru cevap da olmadı böyle kendi kendine konuştuk, insan yoruluyor ya.
Aynen.
Abi konu açacağız şimdi, emlak bir şey değerlendirelim. Ne anlatacak ki? Herkes benden iyi biliyor. O çalışmaz o. Şarjı çıkık oradan böyle. Işıkları yaktık.
Hmm.
Mesela konuşalım. Herkes bizden iyi biliyor değil mi böyle?
Evet.
Yani biz hiçbir şey bilmiyoruz. Onlar bizden daha iyi biliyor. Böyle daha iyi şey yapıyor. Şimdi müşteriler öyle. Zeki. Bir de bir malı al dedin mi
Şimdi 18 saniye öncesi demiş.
18 saniye önce dememiştir bak, düzgün konuş.
Ee,
18 saattir o.
heh, tamam, kusura bakma.
Lütfen Velicim ya. <laughs> 18 saniye değil abi. 18 saat.
Hmm.
Yani 18 S yazdığında saat olur. SN yazdığında saniye olur. Veli abi. Ne diyorduk Veli abi?
Çobanla kafa kafaya. Olmaz ha.
Şimdi izleyiciler bizim stüdyomuzdan böyle canlı yayın devam etsin be ya. Değil mi arkadaşlar? Onlar da bizle birlikte biz oturuyoruz. Giren çıkan bizi izlesin. Biz onları izleyelim. Değil mi Veli abi?
Evet.
Yani böyle bak biz burada böyle stüdyomuzdan canlı yayın. Değil mi Veli? En iyisi. Saat kaç oldu be?
14, 31,
Konuları saate bak bakalım. Saatin kaç olmuş?
2'yi
Doğru gösteriyor mu?
10, 20, 25, 26, 27. Doğru gösteriyor. Şu anda 2'ye.
Doğru gösteriyor şimdi değil mi?
Evet. 31. Yok, göstermiyor.
Ya nasıl göstermiyor?
Geri kalmış bu girişte.
Ya ne geri kalacak? Aynı işte 25, 26, 27 benim de öyle.
Burada 32, 33.
Tamam doğru oğlum. Sıkıntı yok.
Tamam.
Hiç sıkıntı yok.
Ama bunu fazla ve erken döktüğünüz zaman sahaya o zaman sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Yani o yüzden
Aa bu akşam Galatasaray Barcelona maçı var böyle.
İki nokta daha var. Zaten gün boyunca ben
Veli abi, Galatasaray mı Barcelona mı? Hangisi alır bu akşam?
Galatasaray alması lazım.
karşılaşmaya ama az önce sen de ifade ettin.
Kaç kaç?
2280 full kapasite bugün yer yok.
3-1.
3-1 Galatasaray diyorsun.
Bir şov aslında.
Ama Barcelona ile oynuyor be şekerim.
Buradan da konuşmak gerekiyor. Yani
Ne olsun?
He?
Galatasaray'ın şu anda bu sene tırnak içerisinde en çok para kazandığı karşılaşma.
Ne olsun? Onlar bir tane atacaklar.
Yani sadece tribündeki sattığı bilet değil.
Bizimkiler 3 atacak.
Bugün burada Türkiye'nin her yerinden bu maça gelen, hatta Avrupa'dan vatandaşlarımız geliyor.
Aa.
Seni çok kişi aramıştır bile. Muhakkak. <laughs> Ya bu noktada bugün satılacak olan lisanslı ürünler, tabii. Yani tribün gelirleri, bir
Şu kabil bu kabil değil. Sadece ittika edebilir. Sormak lazım onlara. Siz ittika edebiliyor musunuz? Bilmezler. Çünkü onlar başka şeylerle meşgul. Evet.
Sivasspor maçına ilk 11'de başlayan Marek Hamšík, alt baldırındaki sakatlığı nedeniyle uzun süredir formadan uzak. Ağrıları bir türlü geçmeyen Slovak Yıldız, 25. haftadaki Konyaspor mücadelesinde son 20 dakikada oyuna girmiş ancak aynı yerden yine sıkıntı yaşamıştı. Lider Trabzonspor'da teknik direktör Abdullah Avcı, Çaykur Rizespor maçında 3 mevkide değişiklik yapacak.
Bu sene kim şampiyon olur?
Spor Teknik Direktörü Abdullah Avcı Çaykur Rizespor maçında kadroyu değiştiriyor.
He? Bu sene kim şampiyon olur?
Bu sene Galatasaray.
Kim olur?
Tecrübeli teknik direktör geçen hafta kulübeden oyuna giren 3 isme
Galatasaray
Trabzon?
de forma verecek.
olmaz.
Avcı'nın Tronseni görevlendireceği sol bekte bu kez Yusuf Erdoğan'ı sahaya sürmesi bekleniyor.
Olmaz mı?
Ayrıca geldiği maçlarda
Geçen sene kim şampiyon olmuştu?
Beşiktaş.
ciddi katkılar yapan Djaniny'nin, Cornelius'un,
Bu sene kim olacak?
Galatasaray.
Dorukhan'ın da Berat'ın yerine
<laughs> Oğlum şaka mısın lan? <laughs> Galatasaray Bey.
adına ilerleyen haftalarda da belirtedi.
Trabzon ne olacak?
Trabzon geri planında kalacak bu sene.
Öyle mi?
Evet.
Spor'da bu arada 6 oyuncu Süper Lig'deki diğer 10 takımın 18 birer maçta gol kaydetti.
Çünkü Trabzon istemiyor. Ramazan İşbakan dedi ki Trabzon kesinlikle olmaması lazım.
Rakamları
Galatasaray'ın olması gerekiyor.
Hmm.
Niye dedim? Çünkü Galatasaray tuttuğum için dedi.
Süper Lig'in en golcü takımı Trabzonspor 29 haftada 56 kez rakip fileleri sarstı. Bordo Mavili takımda 6 oyuncu gollerin %87.5'ine imza atarak olağanüstü bir istatistik yakaladı. Cornelius'un 12 gol attığı Karadeniz ekibinde Nwakaeme 11, Bakasetas 8, Djaniny 7, Abdülkadir Ömür 6, ikinci yarı kadroya katılan Visca 5 kez gol sevinci Yaşadı. Toplam 49 gole ulaşan 6 futbolcu, Süper Lig'de Trabzonspor'un 19 rakibinin 18'inden daha fazla ağları havalandırdı. Sadece 53 gol atan Aytemiz Alanyaspor, Trabzonspor'un yıldızlarını geçerken ikinci sıradaki Konyaspor bile 6 oyuncunun 2 gol gerisinde kaldı. Bordo Mavililerde bu futbolcular dışında sadece 3 kişi gol kaydetti. Hamşik ve Gervinho ikişer kez ağları sarsarken Dorukhan da bir kez fileleri havalandırdı. Trabzonspor'un 2 golünü de rakip oyuncular kendi kalesine attı.
Ve geçelim buradan Beşiktaş'ın da gündemine sevgili izleyenler. Teknik direktör arayışlarını sürdürüyor biliyorsunuz Beşiktaş. Şenol Güneş ismi yeniden gündeme geldi. Detaylara bakalım.
Bu sezon istediği başarıyı yakalayamayan Beşiktaş'ta teknik direktör arayışları hızlandı. Siyah beyaz ekipte bir numaralı gündem maddesi teknik direktör olurken birçok yabancı antrenörün ismi Başkan Ahmet Çebi, Şenol Güneş'in ismini vererek yöneticilere düşüncelerini sordu.
Şey yapsak şu kamerayı.
Beşiktaş yönetimi bu konuyla ilgili henüz net bir tavır almadı. Ancak Başkan Çebi'nin işaret ettiği Şenol Güneş için taraftarın büyük bir isteği var. Siyah beyazlı futbol severler sosyal medyada Şenol Güneş'in yeniden takımın başına geçmesine yönelik paylaşımlarda bulunuyor. İlerleyen günlerde Beşiktaş'ta teknik direktör konusunda önemli gelişmelerin yaşanması beklenirken Şenol Güneş cephesinde ise sessizlik hakim. Kendisine henüz teklif gelmediğini ifade eden deneyimli teknik adam sezon ortasında takım devralmak istemiyor. 69 yaşındaki çalıştırıcı yeni sezon için gelecek tekliflere ise olumlu yaklaşıyor.
Beşiktaş'ta biliyorsunuz Mayıs ayında yapılacak bir seçim var. Mevcut başkan Ahmet Nur Çebi yeniden aday olacak ama mevcut yönetiminden 5-6 ismi değiştirmesi bekleniyor.
Beşiktaş'ta mevcut yönetimden 3 isim yeni dönemde olmayacak. İkinci Başkan Adnan Dalgakıran, yakın zamana kadar transferden sorumlu olan Erdal Torunoğulları ile birlikte Sayman Berkan Gocay Mayıs'taki seçime giremeyecek. Bu üç yöneticinin dışında Başkan Ahmet Nur Çebi'nin şu anki ekibinden birkaç isim daha listede olmayacak. Beşiktaş'ta yönetim kurulundan en az 5-6 ismin değişmesine kesin gözüyle bakılıyor.
Spor Toto Süper Lig GZT Giresunspor'un transfer tahtası eski kalecisi Adriano'ya olan borcu sebebiyle kapatıldı. GZT Giresunspor'a yeniden transfer yasağı geldi. Eski başkanlardan Sacit Ali Eren döneminde transfer edilen Adriano'ya 115 bin euroluk bir borcun ortaya çıktı ve bu sebeple transfer tahtasının tekrar kapandığı belirtildi. Brezilyalı file bekçisi Adriano, Giresunspor'un TFF 1. Lig'de mücadele ettiği 2019-20 sezonunda kadroda yer almıştı. Ve Devler Ligi diyeceğiz. Dün oynanan son maçların ardından Şampiyonlar Ligi'nde son 8'e kalan ekipler de belli oldu.
UEFA Şampiyonlar Ligi son 16 turunda son maçların ardından çeyrek finale yükselen takımlar belli oldu. Avrupa futbolunun kulüp düzeyindeki bir numaralı turnuvasında Almanya'dan sadece Bayern Münih son 8 takım arasına kaldı. Liverpool, Manchester City ve Chelsea, İngiltere'den yoluna devam eden ekipler. Devler Ligi'nin çeyrek final aşamasında İspanya'dan Real Madrid, Villarreal ve Atletico Madrid yer alırken Portekiz'den sadece Benfica çeyrek final bileti aldı. Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final ve yarı final eşleşmelerini belirleyecek kura çekimi Cuma günü İsviçre'nin Nyon kentinde yapılacak. Çeyrek finalde ilk maçlar 5 ila 6 Nisan, ikinci maçlarsa 12 ve 13 Nisan tarihlerinde oynanacak.
Ve bu arada da UEFA Avrupa Ligi'nden çeyrek finale yükselen takımlar da bugün oynanacak maçlarla beraber sevgili izleyenler belli olacak. Maç programı
Ulan benim stüdyomuz ne kadar kalabalık ha. Değil mi?
Saatler 20.45 olduğunda
Şey, ofis.
Evet.
Kızılyıldız Rangers, Monaco Braga, Bayer Leverkusen Atalanta, Galatasaray'la da Barcelona karşı karşıya gelecek.
İki biz varız. Kandiliniz mübarek olsun. Bu arada demiş Suat Yalçın abimiz.
23 maçlarının da programını paylaşalım. Lyon, Karabağ'da ardından ya da Shakhtar deplasmanında mücadele edecek.
Bak 7, 2 de biz 8 kişi oturuyoruz şu an stüdyoda, biliyor musun böyle? Şeyde, stüdyo diyorum, ofiste.
Frankfurt'la Real Betis karşı karşıya gelecek. Bu arada Spartak Moskova
Arkadaşlar sizlerin de kandili mübarek olsun.
eşleşmede Spartak Moskova İFA ile ve oyunlarının biliyorsunuz organizasyonlarına katıldı.
Bize maçı mı izlettiriyorsunuz? Bu nasıl canlı yayın diyor. Hülya Hanım, size maçı izlettirmiyoruz.
Turnuvadan da elendi.
Ofisimizde genel canlı yayını açtık.
Leipzig maç yapmadı.
Yani sizlerle birlikte oturuyoruz gibi düşünün.
Paylaşmış olalım. UEFA Avrupa Ligi'nde durum böyleydi. Peki Ligi'nde program nasıl? Hemen şöyle oraya da göz atalım sizlerle beraber sevgili seyirciler.
Sanırım anlatabildik. Yani stüdyomuzda normal böyle bundan sonra ara ara yapacağız Veli abiyle.
Ekranda özel maçlar Manchester City Kopenhag, Trabzon'da Bodo Glimt'le karşı karşıya gelecek.
Yani biz 2 kişiyiz. 9'da şu an izleyen var. 11 kişi. Yani oturuyoruz. Çay kahve içiyoruz gibi düşünün.
Bu dört maçın başlama saatinin 20.45 olarak 20 Ekranda GSV Roma Vitesse, Slavia Prag Feyenoord'un Sırbistan'da karşı karşıya gelecek.
Heh, evimize hoş geldiniz demiş. Şimdi oldu Süleyman. Al abi. Çok marka koydum. Marka koydum.
Baş maçları bu şekilde
Hasan abi buyurun. Hasan abi sana zahmet olmazsa bize 2 çay versene.
Devam ediyoruz ve dış haberlerle devam edeceğiz. İngiltere Federasyon Kupası'nda Middlesbrough'la karşı karşıya gelecek Chelsea.
Şimdi kahveci geldi gitti borçları aldı da şimdi Hasan abi dedim ki çay ver.
Maçın seyircisiz oynanması için başvuru vardı.
Şimdi 9 kişi orada var. Sizler varsınız. 2 de biz 11. Şimdi 11 çay ver bize dersem der ki Hasan bunlar kafayı kırdı.
Premier Lig ekibi Chelsea Kupası çeyrek finalinde Middlesbrough'u alacağı deplasmana bulunan seyirci
Allah'a şükür işlerimiz iyi. Hülya Hanım yani çok parada da gözümüz yok. Tıngır mıngır yuvarlanıp gidiyoruz.
çekti.
Yani ayda 2 tane iş olsun.
Federasyonundan
Veli abiyle 3 tane iş olsun değil mi Veli abi?
Evet.
Ya Allah bin bereket versin yani. Önemli olan sağlık. Yani sağlığımız, saatimiz yerinde olsun.
Maçlara gitmesini sağlayacak
Gerisi teferruat. Yani çok paran olmuş.
çalışmalarımız devam ediyor ifadeleri kullandı.
Ama hastalığın olmuş. Huzurun yok.
Ukrayna'ya saldırısının ardından Chelsea'nin sahibi Roman Abramovich'in bulundu.
Paranın bir önemi yok. Parayı yiyemiyorsun, içemiyorsun. Yani para insana huzur getirmiyor.
Yeni oligark
Yani getiriyor da. Yani çok paran var ama hastasın.
kulübüne özel izinle maaş ödeme
Ben ne anladım o zenginlikten?
banka hesaplarını durdurgan Maviler,
Onun için hani sağlığımız, saatimiz yerinde olsun.
bilet satışı ve lisanslı ürünlerden gelir elde etme gibi haklardan yoksun olarak mücadele ediyor.
O. Hülya ablam demiş Bayramiç tarafında fiyatlar ne kadar? Bayramiç derken Gönen Bayramiç mi yoksa Gönen'de bir tane Bayramiç köyü var.
2017 yılından günümüze transfere en çok harcama Kane yılında forma
Bizim bu bölgede. Ama siz şeyi mi soruyorsunuz? Bir de Çanakkale Bayramiç ilçesi var. Oraları bilmiyoruz. Çanakkale tarafındaki yani yerlerin bilgisini söylersem ya Biga falan biraz ilgileniyoruz ama Çanakkale'nin Bayramiç ilçesiyle ilgili bir bilgi sahibi değiliz.
Uluslararası Spor Araştırmaları Merkezi Temmuz 2017'den bu yana 40 ülkede transfer harcamaları üzerine rapor yayınladı. Araştırmaya göre İngiltere son 5 yılda transfere en çok harcama yapan ülke oldu.
Ama Gönen'in köyü olan Bayramiç ise orayla ilgili de orada köy evleri, köy içerisindeki evler şu an ev yani köy evi diye geçiyor ama içerisinde ev yok.
2017'den bu yana transfere yaklaşık 1 milyar euro harcarken 5 takımlar kasasına yaklaşık 2,6 milyar euro koydu. Böylece İngiltere'nin bilançosu yaklaşık 1,2 milyar zarar yazdı.
Ayten ablam çok teşekkür ediyorum. Çanakkale demiş. Ya Hülya Hanım orayla ilgili bir bilgimiz yok.
Transferde en fazla Brezilya oldu.
Açık konuşayım. Yani
Kulüpler transfere yaklaşık euro harcarken Sırbistan'dan 2,2 milyar euro kazandı.
fiyatları bilmiyoruz. Zaten Bayramiç tarafı da oralar pek de tutulmuyor ya. Tutulmuyor değil mi abi?
Böylece İtalya'nın hanesine 100 milyon euro
Tutulmuyor. Ben oradan birkaç tane yer çektim.
Oralar tutulmuyor. Tutulan yer Balıkesir, Gönen.
Söz konusu
Kimi şey diyor.
90 milyon, Suudi Arabistan'sa milyon euro zarar ederken dünyanın en popüler futbol ülkelerinden İspanya zararı milyon euro olarak göze çarptı.
Söyle şunu. İşte yok maden ocakları var. Yok bilmem ne ocakları var. Hasan abi stüdyomuzda devamlı canlı yayın yapıyoruz. Seni de görsün izleyicilerimiz. Gel. Bir şöyle bir şey yap ya.
Yok abi, beni kimse görmez.
Kimse görmesin mi?
Kulüpler transferi toplamda 2017 Satışlardan 2 milyar 160 milyon euro elde eden Alman kulüplerinin zararı 90 milyon euro olarak gerçekleşti. Araştırmaya göre Türk kulüpleri transfere son 5 yılda
İmarlı arsalar var mı demiş. Deniz manzaralı.
Var.
80 ödedi.
Neresi var, cevap ver.
Ne?
Kulüplerinin gelir gider dengesi
Var diye atladın. Cevap ver, adam sordu.
dikkat çekti.
Deniz manzaralı olmaz mı abi? Denizin dibinde arsa dolu.
Tamam cevap versene.
Milli futbolcuların
Bana böyle dram yapıyorsun izleyicinin önünde.
Var abi.
Ha, cevap ver, tamam, neresi var?
Deniz kentte var.
Nerede var?
transferi 527 milyon
Hemen denizin dibinde 4 tane arsam var.
Ha, nerede var?
Portekiz kulüpleri satıştan
Önemli değil bak.
Var mı senin elinde?
kazandıkları
Var.
Tamam varmış abi.
milyar euro koydu ve 2 milyar euronun üzerinde bir gelir sağladı.
Niye oğlum boş boş göz? Ciddi ciddi adam soru soruyor orada.
Ya boş değil, ciddi.
Tamam nerede var? Söyle kaç para?
142 milyon euroluk
Kaç para?
270 bin lira.
Nereye 270 bin lira? Denizkent'te arsanın metrekaresine 1 lira, 1250 lira istiyorlar.
Rusya milli takımından Karpin'in istemesi tartışmaya yol açtı.
Yani 1 liradan desen 290 metrekare en ufak arsalar 290 bin lira.
Futbol siyasi
Ver o zaman adama.
Rusya milli takımından Artem'i isteyen Artem Dzyuba kararının siyasi değil tamamen
Geldi vermedik mi?
Ya var ya bazen metresini biliyor musun sen Denizkent'teki arsanın kaç para olduğunu?
sebeplere dayandığını söyledi. Kamp kadrosunda yer almasını
Biliyorum.
En ufak arsa kaç metrekare orada?
yapan teknik direktör Valeri Karpin, Artem'le telefonda görüştü.
250, 300, 400, 500 öyle devam ediyor.
Milli takımda oynamak istediğini söyledi. Ancak Dzyuba
Evet, denize yakın.
Ha, denize yakın.
Alt tarafında deniz var.
Almayın Denizkent'ten filan arsa marsa hepsi bataklık. Bir şey yok orada.
ifadelerini kullanmıştı. Karpin'in sözleri üzerine açıklama
Öyle değil mi böyle?
Ya batak olacak tabii abi.
yapan 33 yaşındaki futbolcuysa
Denizkent'te ben para varsa Denizkent'ten yer almam ki ben.
katılmadım. Bu süreçte ailemle vakit
Oh.
Bataklık oğlum. O arsalar hiçbirinde onun altyapı yok zaten.
ya Valeri
Boku kazacaksın, osoptike çokacaksın.
sözleri yanlış yorumlandı ifadelerini kullandı.
Kuyuya. Vereceğin kuyu parası zaten 10 lira. Onu gideceğim bir de 3 ayda bir 4 ayda bir bidon jola çektireceksin.
O da var. Gelip çekiyorlar.
Denizkent'te denize girilmiyor zaten.
Forma Artem Dzyuba,
Giriliyor mu?
Yerde git.
2015 yılından bu yana
O zaman giderim Erdek'ten alırım.
Tamam alın abi.
Zenit'te görev yapıyor.
Niye Denizkent'ten arsa alayım ki?
Spor dünyasında 30'lu yaşların
<laughs> Adam diyor ya Allah belamı versin diyor. Nereden soru sordum diyor. <laughs> Ya bela atlıyor öyle her şeye, tamam mı? Var diyor, var da metrekarenin ne olduğunu bilmiyor Denizkent'te. Yaklaşık 1000 lirayla 1500 lira arasında değişiyor abi Denizkent'teki arsa fiyatları ama hani bizim elimizde yok. Ben o taraftan gidip de arsa çekmeye de çalışmıyorum. Yani fiyatları çok yükselttiler. Bir de müşteri devamlı arsalar imarlı ama devamlı işte altyapı var mı, elektrik var mı, şu var mı, bu var mı? Bedava da yalan söylemek istemiyorum yani. Hiçbir bok yok oralarda. Yani bedava yalan söylemek istemiyorum. Değil mi öyle?
Evet.
Yani altyapı yok şimdi orada. Altyapı yok. Kanalizasyon yok. Arsaların bir bölümüne kadar elektrik geliyor. Elektrik yok. Elektrik falan hep maliyet, ekstra maliyete binecek.
Manchester United forması giyen 37 yaşındaki Portekizli yıldız Ronaldo, rekora doymayan sporcular arasında başı çekiyor. Yıllara meydan okuyan Ronaldo, kulüp ve milli takım kariyerinde Josef Bican'ı geride bırakarak 807 golle futbol tarihinin en golcü ismi oldu. Ronaldo 140 gol kaydettiği ülkede
<laughs> Bak, bak adam ne diyor biliyor musun? Nerede Allah belamı versin? Nereden sordun diyor. Az kalsın mevzu çıkacak ofiste diyor. <laughs> Bak.
Geçen ay NBA'de normal sezon ve playofflar
<laughs>
Yaklaş.
toplamında en fazla sayı atan oyuncu rekorunu kıran 37 yaşındaki LeBron James,
Veli nereye bakıyorsun?
Telefona bakıyorum.
gerçekleştirerek tarihe geçti.
Abi beni görüyorsunuz mu?
Los Angeles Lakers forması giyen James, NBA'de 30.000 sayı, 11 rebound ve 10.000 asist barajını geçen ilk oyuncu olarak adını lig tarihine yazdırdı.
Beni gören yok ya.
Dünya tenisinin 4 numaralı ismi Rafael Nadal, 35 yaşında kariyerinin en iyi sezon başlangıcına imza attı. Nadal son olarak Indian Wells'te Daniel Evans'ı eleyerek Masters turnuvalarında 400 galibiyete ulaşan ilk erkek tenisçi unvanını aldı.
Bu.
Avustralya açığı kazanarak Grand Slam turnuvalarında
<laughs> Veli.
rakipleri Roger Federer ve bırakarak
Oku bakalım abi ne yazdı? Ne yazmış?
Veli abi sen gülünce yanaklarınla
başına zirveye yerleşti.
Yanaklarınla
yanaklarınla dudaklarınla arasında
dudakların arasında bir çukur oluyor ya.
evet.
Voleybol diyeceğiz sevgili izleyenler.
Ben ölünce beni <laughs> oraya
Ise Şampiyonlar Ligi'nde Vakıfbank
gömsünler diyor. <laughs> Veli. Oğlum teşekkür etsene Suat abiye. Suat Bey'e.
Teşekkür ederim Suat abim.
Vakıfbank çeyrek üst üste yarı finale yazdırdı.
Yaklaş, duymadı, dibine söyle oğlum.
Teşekkür ederim abim, sağ ol. <laughs>
Rövanş maçında Polonya'nın Developres Rzeszów ekibini 1-1 yendi.
Ulan Veli.
3 maçı deplasmanda kaybeden Vakıfbank 25-15, 25-15, 25-25 ve 25-23'lük setlerle rakibini mağlup ederek son 4 takım arasına kaldı.
<laughs> Çatlak herifsin ya.
Sarı Siyahlılar yarı final
Güvenlik krizi, salgın gibi bir felaket, siyasi ve ekonomik fay hatları gibi hususlarda ülkemizin kaderini ellerinde tuttuğunu düşünün.
Rica ederim demiş Suat abi.
Hamurunu yuvarladı, kesti kendine göre, yolladı fırına. Şerbetini de zaten kayınvalidesi hazırladı.
Zeynep'ciğim şu an kim yapıyor sence?
Ben
Fazla duyacağımız maç olabilir. Yani şunu demeye çalışıyorum.
Bir ev kadınıyla bir şef arasındaki en önemli fark şudur. Ev kadını kendi zamanına göre yemek yapar.
Uygulanması, değerli kardeşlerim, ekranları başında bizi izleyen milletin mümkün.
Az önce Veli abiyle yem aldık.
Bu tablonun sadece düşüncesi bile kabus.
Değil mi? Emek yemden mi aldık Veli?
Evet.
Kuzu büyütme mesela. Ben emek yemin şampiyon yemini alıyordum.
Milletimize teklif edilen sistem işte
Kuzu ekstra besi büyütme.
gerçi Kılıçdaroğlu'nun bu tutarsızlıklarına, bu hezeyanlarına rüzgar gülü misali esintiye göre sürekli yön değiştirmelere de artık alıştık.
Tabii onu kestirdik. Mesela ne anlatayım? Bundan 1,5 ay önce ikiz kuzulu koyun aldım ben 3200 liraya. Kuzuların ikisi de dişi ama ikiz koyun kuzular.
Biz belki mecburen alıştık ama milletimiz kendisinden inanıyorum ki İnşallah 2023 seçimleri diğer birçok hayırlı neticesinin yanında ülkemiz siyasetini bu karikatür tipten de kurtaracak bir vesile olur.
Bunlara 295 liraya kuzu ekstra besi büyütme aldım. Onu verdim. Sonrasında bir dahaki o bittiğinde o iki kuzu. Ama tabii 2-3 tane de yanında ek var benim diğerleri. 15-20 günde bitti o. Bir daha aldım. Bu gene zam gelmiş. 315 lira olmuş. 315 liraya aldım. Sonra bir 20 gün sonra bir daha aldım.
Bu duygularımla bir kez daha sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor.
328 liraya aldım. 3 çuval. Yani. Ve kuzularımı 1,5 ay içerisinde o iki kuzuyu yaklaşık 38'er kilo geliyor.
Unutmayın, durmak yok, yola devam diyor.
Şu an kuzu paskül fiyatları da 52 lira.
Genel Başkanı Mehmet Verdi.
52 lira. Çok ses oldu lan.